Artı netle netlerini coşturabileceğin bir başka videoyla karşındayız. 9. sınıf kimya dersimizin 1. ünitesine tam gaz devam ediyoruz. Kimya biliminin artık son düzlüğüne geldik. Ne yapacağız bu videoda? Kimya laboratuvarlarında uyulması gereken kurallarımız var. Öyle elini kolunu sallayarak laboratuvarda iş yapamazsın. Ve aynı zamanda laboratuvarda ve kimyasalların üzerlerinde göreceğimiz birçok işaret var, uyarı işaretleri ki bunların diğer adı da piktogramdır. Bunları gördüğümüz zaman ne anlamamız gerekiyor? Bunlar nasıl okunur? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Göreceğin gibi birçok kimyacının önünde böyle gözlüktür, eldivendir, böyle artist artist kıyafetler görürsün. Bunlar sırf şekil olsun diye mi yapılır? Tabii ki hayır. Bir kimya laboratuvarında uyulması gereken birçok kural var. Neden? Bir sürü farklı kimyasalla çalışıyorsun, bir sürü ısıl işlem falan yapıyorsun. Burada bir sürü hareket var. O yüzden belirli kurallara uymam lazım kendi sağlığım için. Ama sadece kendi sağlığım için de değil. Çevremdeki herkesin sağlığı için. Çünkü laboratuvarda öyle bir başımıza çalışmıyoruz yani. Kendi laboratuvarı olan pek az insan var. Laboratuvarın öncelikle tertemiz, düzenli ve toplu olması lazım. Yani bir laboratuvar tabii ki evin salonu kadar derli toplu olmaz ama laboratuvarlarda her şeyin bir yeri vardır ve her türlü tezgahların filan temiz kalması gerekir. Nasıl bulduysan öyle bırak. Eğer bir şey dökülürse laboratuvarda bu kimyasallar zehirli vesaire olabileceği için hemen temizlememiz lazım. Etrafta her yer kimyasal. O yüzden laboratuvarda bir şey yenip içilmez. Aman diyeyim ha, sağlığınıza zararlı. Yoksa yediğinizde gözümüz olduğundan değil. Afiyet bal şeker olsun. Bu amca gibi böyle üstün başın kararmış, böyle kafayı çıldırmış halde görünmek istemiyorsan aman diyeyim, kimyasallar böyle buharlaştıkları zaman solunum yoluyla tehlikeli işlere sebep olabilirler. O yüzden çeker ocağın olmadığı yerde hiçbir şeyi buharlaştırma. Çünkü eğer çeker ocak olmazsa, bu buharı alıp götürecek bir şey olmazsa aspiratör gibi, o zaman bunları ben solumak zorunda kalırım. Sadece solumak da değil, üstüme başıma yapışır bunların hepsi, her tarafım o kimyasal olur. O yüzden her zaman için hava akışı, hava çıkışı olan sistemleri çalıştıracağım. Oralarda yapacağım bu ısıtma, buharlaştırma işlerimi. Dikkat edeceğim. Suratıma böyle bir şey patlamasını istemiyorsam, böyle bir kimyasal makyajı yapmak istemiyorsam arkadaşım gibi ne yapacağım? Hiçbir zaman kimyasalları veya karıştırılan bir kabı kimsenin yüzüne tutmayacağım. Çünkü bu pof diye patlayabilir yüzüne. Aman diyeyim, sadece tipinin şeklini bozmaz yani. Burada ciltten temas ettiği için böyle geri emilebilen maddeler de olabilir. Sağlık için zararlı olduğundan, yoksa yüzünü yıkarsın geçer. Aman diyeyim, kimsenin ve kendinin sağlığını tehlikeye atma. Bu arkadaş gibi tutuşup çığlık atmak istemiyorsan lütfen yanıcı maddelerin yanında alev kullanma. Eğer böyle bir şey istemesek de, her türlü önlemi alsak da başımıza gelirse bile bunu tekrar koruyabilmek, sonlandırabilmek için ihtiyaç anında kullanacağımız yangın söndürücüleri böyle kolay yerlerde, kolay ulaşılabilir yerlerde bulunduralım. Öyle gidip bir dolaba kilitlerseniz eğer yangın söndürücüyü, oradan kilidi buldun, anahtarı aldın, açtın diyene kadar maazallah. O yüzden bu tip önlemleri almaktan asla asla geri durmayacağız. Ve giysilerimizi laboratuvara uygun seçeceğiz. Yani ne demek bu? Abiye ile laboratuvarda gezilir mi? Sadece o da değil.
Koruyucu giysilere ihtiyacımız var. Tıpkı bu önlük gibi. Eğer bu abimizin önlüğü olmasaydı muhtemelen asit <laughs> reaksiyonuyla veya çok aşındırıcı bir kimyasala maruz kalan bu önlük gidecekti. En güzel pantolonunu mahvedecekti. Bu cilde bile temas edebilirdi. O yüzden tehlikeli bir durumdur. Yani sevdiğimiz kıyafetler böyle rengarenk olsun istemiyorsanız, yani bu haliyle de güzel ben giyerim derseniz o ayrı ama lütfen koruyucu giysiler gerekli olduğunda kullanınız. Ve hiçbir zaman asit üzerine su dökmeyin, patlar. Bak bunu sürekli söylüyoruz artık. Asit üzerine su dökülmez. Çünkü asitlerin suyla tepkimeleri egzotermiktir. Eğer üzerine su döktüğünüz asidi bilmiyorsanız, derişimi çok yüksekse ve çok kuvvetli bir asitse çok şiddetli bir ısı çıkacaktır ortaya ve bu asidin içinde bulunduğu kabın bozulmasına, kırılmasına sebep olabilir. Aynı zamanda yüzünüze, üstünüze, başınıza asit sıçrayabilir. Bu sağlık açısından çok tehlikeli bir durum. Aman ha, asit üstüne su dökülmez. Lütfen bunu unutmayınız. Aynı zamanda laboratuvarlarda yapacağımız deneylerden önce bize böyle deney dokümanları, deney yönergeleri, föyler dediğimiz şeyler dağıtılır. Bunların üzerinde çeşitli böyle piktogramlar görünür. Tekrar yazalım. Piktogram diye de görünce şaşırmayalım. Bu piktogramlar ne anlama gelir? Kısaca bundan bahsedelim. Deneyden önce öğretmenimiz bize verir bu piktogramları. Hangi önlemleri almamız gerektiği orada yazar. Peki bu eldiven, hocam zaten biz eldiveni her türlü takıyoruz ya diye düşünme. Bu eldiven senin o giydiğin ince plastik lateks eldiven anlamına gelmiyor. O eldiveni zaten takacaksın. Artık ev temizlerken bile eldiven takılıyor. Laboratuvarda o eldiveni zaten takacaksın. Bu sıcak yüzeylerle temas etmen gereken, sıcak yüzeyleri alıp bir yerden bir yere taşıman gereken bir deney yapacağın anlamına gelir. Bu yüzden ısıya dayanıklı eldiven kullanılması gerektiğini anlatır bu gördüğün piktogram. Aman diyeyim şaşırma. Burada da yine bir el görüyorsun ve böyle elin altında böyle dalgacıklar var. Bu ne demek? Isı var burada demek. Yani sıcak cisimler olacak etrafta. Böyle bir şey olursa, böyle bir deney yaparsan, böyle laboratuvara arkadaşlarınla konuşurken görmediğin, üstünde ne olduğunu görmediğin tezgaha dirseğini mirseğini koyma sakın. Aman diyeyim, vücudunu sıcak olabilecek yüzeylerden sakınman gerekir. O yüzden etrafına bakarak dikkatli gez o ortamlarda. Göz güvenliği. Tabii ki gözlük kullanmamız lazım. Bu abinin gözlüğü biraz böyle şekilli bir gözlük, güneş gözlüğü gibi görünüyor. Tabii ki bizim gözlüklerimiz laboratuvardaki koruyucu gözlükler, bize özel, böyle kenarları da çok boş olmaz. <coughs> Geçelim giysi güvenliğine. Giysi güvenliği için de tabii ki daha önce konuştuk. Bu tip bir tulum resmi görebilirsin. Sana verilecek, dağıtılacak dokümanlarda ve föylerde. Bu tulumları giymezsen eğer o canım kıyafetlerin geze geze bütün mağazaları bir gün iki gün dolaştığın o güzel bulduğun kıyafetlerini korumak istiyorsan bu tulumları giymen gerekiyor. Yangın güvenliği tabii ki az önce anlattık. Böyle bir ateş görürsen yangın güvenliği için ne yapman gerektiğini biliyorsun. Her zaman için bu yangın söndürücüleri filan yakın yerlerde tut.
Kolay tutuşabilecek maddeleri etraftan uzaklaştır, dolaplarına kaldır ki bunlar senin yangın güvenliği önlemlerin olacak. Eğer kazara bir yer ufaktan tutuşsa bile o tutuşmayla alev alabilecek maddeleri uzaklaştırmış olursun ve aynı zamanda müdahale edebilmek için yangın söndürücüyü elinin altında tutmuş olursun. Bu da o önlemleri alman gerektiğini gösteriyor sana. Elektrik güvenliği tabii olmazsa olmaz, artık her şeyimiz elektrikli. O yüzden <laughs> öyle prize ıslak el sokulmaz. Güç kaynağı kullanılırken iletken kısımlara dikkat etmen gerekir ve yine aynı şekilde eğer bunu görüyorsan bir şeyler keseceksin demektir. Kesici delici aletler kullanılırken zaten her zaman dikkat edilmesi gerekir. Mutfakta salatalık doğrarken bile dikkat etsen iyi olur. Kırılabilir cam güvenliği. Ya hocam sen de amma yaptın ya, camın kırılacağını hepimiz biliyoruz zaten. O kadar da değil diye düşünme. Burada anlatılan bir başka şey daha var. Camlar tabii ki kırılabilir ama bu işlemde camı ısıtacaksın ve soğutacaksın gibi şeyler var demek ki. O yüzden cam malzemelerin gereğinden fazla ısıtılmamasına, bu yüzden gereğinden fazla ısıtılan bir camın da birden soğuğa alınmamasına veya çok soğuktan, buzluktan, soğuk bir yerden çıkarılmış bir numunenin anında ateşin üzerine konulmamasına dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor. Biz bu duruma termal stres diyoruz. Ne demekmiş yani termal stres? Hani böyle sıcak bir çay kahve içersin, üstüne de hemen buzlu su içersen dişlerin sızlar. İşte o sızıyı camlar da yaşıyor. Garibim, onlar yaşayıp kırılmasınlar. Buna termal stresten arkadaşlarımızı, cam kardeşlerimizi koruyalım. Toksik zehirli madde güvenliği. Eğer böyle bir şişe görüyorsan üzerinde kuru kafa olan, zaten aslında uyarıyı anlamışsındır. Yani kuru kafa olmak istemiyorsan bu tip şişelerden uzak dur, dikkat et. Bunları soluma, bu kimyasalların üzerinde bulunan uyarılara dikkat et. Yani demek ki bu şekli ben deney föyünde görüyorsam o deneyde kullanacağım kimyasalların üzerindeki işaretlere dikkatle bakmam gerekirmiş. Çünkü bir toksik madde ciltle de temas ettiğinde çok sıkıntı yaratabilir. Bazı toksik yani zehirli maddeler çok hızlı buharlaştığı, çok uçucu olduğu için solunum yollarımıza da gidecek olabilir. Bunları zaten sana o maddenin üzerindeki, kimyasal maddenin üzerindeki piktogramlar anlatacak. O maddeyi kullanırken maddenin etrafındaki o şişenin ya da kabın etrafındaki işaretlere dikkat et demek oluyor bu yani. Anlayacağın üzere bazı kimyasalların üzerinde de piktogramlar var. Sadece deney föylerinde veya laboratuvarın kapısında yok bu işaretler. Peki nedir? Bunların örneklerine bakalım. Hayatımızda, günlük hayatımızda kullandığımız bile birçok çamaşır suyu gibi, şampuan gibi kimyasalın üzerinde işaretler görürsün. Bu işaretler ne anlama geliyormuş? Biraz bunlardan bahsedelim. Warning diyor, aman dikkat bak gözüne sakının diyor böyle malzemeleri. Hemen bunların örneklerine bakalım. Yine yanıcı madde. Aman dikkat edin, yanar. Bu tip maddeler 0 derecenin altında bile alev alabiliyor ve 35 derecenin altında, yani oda koşulları, muhtemel oda koşullarında kaynamaya başlıyor. Bu kaynama ne demek? Buharlaşıyor, fokurduyor. O yüzden bu tip maddelere dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece orijinal kaplarında saklayalım. Bu o demek oluyor. Yani üzerinde herhangi bir kimyasalın bunu görüyorsan o kimyasalı alıp kendi su şişene koyma lütfen. Yakıcı ve oksitleyici madde demektir. Ortasında bak O var zaten. Bu daireyi gördüğün zaman bu madde oksitleyici, yakıcı demek. Ne demek yani yakıcı? Yanabilme potansiyeli olan maddeler eğer kazara ateş alırsa bu yakıcı madde onların daha da fazla yanmasına sebep oluyor demek. Oksitliyor onları ve havasız ortamlarda bile yanabileceklerini gösterir bu durum. Oksitleri zaten var, oksijenleri. Ne demekti? Oksijen yanardı değil mi? Oksijen olmazsa yanma işlemi olmazdı. Biz üstüne kapatırdık mumun bardağı. Oksijen kesildiği için mum sönerdi. Ama bu tip yakıcı maddeler yanmaya bir başlarsa var ya, eyvah eyvah. Bardak değil dünyayı üzerine kapatsan kendi oksitleyici maddeleri bitmeden bunlar sönmüyorlar. Yani kendi oksijenini ihtiva ediyor. O yüzden bu tip şeylerin alev alması çok sakıncalı. Tutuştukları anda söndürmesi çok zor. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekir ve tutuşturucularla teması engellenmelidir. Aşındırıcı korozif madde şeklinden de görüyorsun. Bak bir el var, bir de böyle bir parça var. Bir madde bu belli. Bunu aşındırmış ve eli aşındırmış. Ne anlıyorum bundan? Metalleri ve canlı dokuları aşındırabilen bir maddeymiş bu. O yüzden vücudumuzu sakınmalı, buharını solumamalı ve metaller ile temas ettirmemeliyiz. Geçtik patlayıcı maddelere. Böyle bir şekil görüyorsan bum patlayabilir demektir. Ne yapacağız? Isınma, kıvılcım, sürtünme, sarsılma, çarpma, böyle işte birçok buna benzer fiziksel şiddetli harekete maruz kalmamalı bu arkadaş. Yoksa patlayabilir. Koruyucu kıyafet giymemiz lazım ve bu arkadaşlarla aramıza bir mesafe koymamız lazım. Bu yüzden patlayıcı maddelere de dikkat edeceğiz. Tahriş edici ünlemi gördüğün zaman ozon tabakasına zarar verebilecek bir madde tuttuğunu elinde göreceksin ve bu madde alerjik reaksiyonlara neden olur büyük ihtimalle. O yüzden koruyucu giysilerle kullanacağız bu tip şeyleri. Öyle yalın elle, burunla falan, aman bir de kokusuna bakayım filan, sakın ha, bunları yapmayın. O yüzden her türlü vücut temasından kaçınacağız bunları. Koruyucu kıyafetlerimizle çalışacağız. Zehirli toksik madde, zaten kuru kafa gördün mü toksiğe alıştık. Ama bu zehirli toksik maddelerin kanserojen etkileri olduğunu da lütfen unutma. Bu yüzden vücud ile her türlü temastan sakın bu tip maddeleri. Bu tip maddelerden de korunmamız lazım. Ve çevreye zararlı ekotoksik maddelere geldik. Gördüğünüz gibi bir balık yatmış kenara, bir ağaç kurumuş. Yani çevreye zarar verilmiş. Bu tip maddeler de toksiktir ve ekotoksiktir. Yani çevreye de zarar verir. Ne yapacağız yani hocam çevreye zarar veriyorsa? Musluğa dökmeyeceksin, lavaboya dökmeyeceksin böyle malzemeleri. Yani bunları geri dönüştürebilen, bunların çevreye zarar vermemesi için geri dönüştürebilen tesisler var.
O tesislere gönderilmesi lazım bu tip maddelerin ve çevremize, güzel gezegenimize zarar vermesi engellenir böylece. Radyoaktif maddeler yine var. Canlı dokularda kalıcı hasar ve kanserojen etkisi olduğu için zaten mecbur kalınmadıkça bunlara yaklaşılmaması lazım. Mecbur kalan uzmanlar da gerekli eğitimleri alıp gerekli donanımlarla birlikte bu maddelerle çalışıyorlar zaten. Sen de büyük ihtimalle lisedeyken pek fazla radyoaktif madde görmeyeceksin ama bunu görünce ne anlama geldiğini bilsen sağlığın için iyi olur. Hemen pekiştirelim bu gördüklerimizi artık. ÖSYM geçen yıl çok benzerini sordu bu sorunun. Bir kimyager içinde ne olduğunu bilmediği şişenin üzerinde yalnızca yandaki iki piktogramı görüyormuş. Buna göre bundan ne anlayacak bu kimyager? Bu kimyasalın özellikleri nelermiş, yani olası zararları nelermiş? Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi burada bir çevre zararlısı bir madde görüyorum. Yani balık yatmış ağaç görüyorum. Ne demek bu? Ekotoksik demek. Ekotoksik. Bakın yalnızca toksik değil. Ekotoksik, çevreye zararlı. O yüzden bunun iki adı var. Ya çevreye zararlı yazacak bunun için ya da ekotoksik yazacak. Hemen yan tarafa bakıyorum. Alev var. Yanıcı mı bu? Hayır değil. Bak yanıcının piktogramı bu. Eğer alevin ortasında bir oksijen görüyorsan, alevin ortasında gördüğün oksijen bu maddenin yakıcı, bir başka deyişle oksitleyici olduğunu gösteriyordu. Bunlar havasız ortamda bile yanabiliyorlardı. Çok tehlikeli, söndürmesi çok zor malzemelerdi. Sadece kendi kaplarına falan saklamamız lazımdı. Aman ha, dikkat edin. Burada şaşırtmak için bize yanıcıdır vesaire çok fazla vermiş ama toksik içinde verdiği bu şaşırtmaları yemedik. Çünkü zehirli toksik madde demek kuru kafa demektir. Eğer böyle balık ve ağaç görüyorsan bu ekotoksik, yani çevreye zararlı demektir. Bu yüzden bu golleri yemeyeceğim. Çevreye zararlı ve yakıcıdır diyeceğim. E şıkkını işaretleyecektim. Bir net fazla yapacaktım. Hemen geçelim ÖSYM'nin birkaç yıl önce sorduğu, benzerini sorduğu bir başka soruya. Çevre ve insan sağlığını olumsuz etkilerinden korunmak için kimyasal maddelerin üzerinde temel uyarı işaretleri bulunduğunu zaten biliyoruz. Konumuz o. Buna göre yandaki şişede bulunan kimyasal madde kullanılırken hangi özelliğine göre önlem alınmalıdır? Hangi özelliğe göre önlem alacağız? Bu işaret ne anlama geliyordu? Hepiniz eminim hatırlarsınız. Radyoaktif maddedir bu. Radyoaktif madde işaretiydi. Gayet kolay bir soruydu gördüğünüz gibi. D şıkkını işaretleyenler artı bir net yapmış olacaklardı. Böylece bu ünitemizin bölüm sonu canavarına geldik. Bölüm sonu sorusuna arkadaşlarımızla demir 2 sülfür bileşiğinin elde edilmesi için deney yapacağız. Dağıttık onlara deney föyünü. Sizce bu deney föyüne göre hangi önlemleri almalıyız bu deneyi yaparken? Bu sorunun cevabını verirsen artık bu işten mezun oldun demektir. Böylece kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği meselesinin ilk adımını atlatmış olduk. Piktogramlar nasıl okunur ve laboratuvarda hangi düstura göre hareket etmem lazım artık biliyorum. Bir sonraki videomuzda kimyasalların insan ve çevre sağlığına etkilerine bakacağız. Bunlar da önemli soru gelebiliyor.
Laboratuvarda kullanılan bir de bazı temel malzemeleri tanıtacağız bize. Laboratuvarlarımız güzel, keyifli, eğlenceli geçsin. O bizim bilime uzanan yolumuz. Her zaman için fiziksel aktivitene ve kültür sanat faaliyetlerine de vakit ayır lütfen. Kitap okumalarına falan sakın ara verme. Derslerle ilgili soracağım bir şey olursa Artınet her zaman yanında. Görüşmek üzere.